Here we are live on the MotoGP grid, where riders and engineers are talking over those crucial last few details before the start of the race.
Selamlar millet. MotoGP yirmi bir kariyer sezonumuza devam ediyoruz. İngiltere'deyiz, Silverstone'dayız. Tüm pistler arasında belki de en bilinin, en bilinenindeyiz. Ne biçim konuştum ya. Tüm pistler arasında belki de en bilinenindeyiz. Ee, on ikinci sıradan başlayacağız yarışa. Orta sertlikte lastiklerimizle başlayacağız. Kuru bir zeminde gerçekleşecek ısınma turlarını atarken ilk iki gün yağışlı bir havada gerçekleşmişti. Yarış günü düzeldi havalar. Yarış gününden bir günü, hatta yani sıralama turlarında düzeldi havalar. Ee, şimdi bakıyoruz arkadaşlar. Bu arada uzun bir pist burası. Onu söylemeliyim. Johann Zarco pole pozisyonunda, Alex Rins ikinci, Bagnaia üçüncü, Quartararo dördüncü sırada. Jack Miller yedide, Marc Marquez sekizde başlayacak. Vinales on dörtte, Petrucci on yedide, Savadori on sekizde, Rossi yirmide, Alex Marquez'i de son sırada görüyoruz. Evet, ısınma turunu atıyoruz yarış öncesi. Güzel bir pist arkadaşlar burası. Uzun bir pist söylediğim gibi, özellikle bir önceki yarıştaki Red Bull Ring'i düşünürseniz burası ona göre baya baya uzun.
The riders are on the Silverstone starting grid and are ready to face one of the most demanding.
Silverstone'dayız. Işıkların sönmesini bekliyoruz arkadaşlar. Işıkların sönmesiyle yarış başladı. Şöyle çekilelim, geçen varsa geçsin. Bize dokunmadan lütfen. Tamam. Kurtardık burayı. Kalkışta diğer motosikletler bizden iyiler, onu biliyoruz. Biz sonradan açılıyoruz. Evet. Gruba arkadan bakıyoruz. Tabi bu arada kaza olma ihtimaline karşında biraz temkinli olmak durumundayız. Burada dıştan belki bir atak deneyebilirim. Bayağı bir dışarıda kalacağım sanki ama eyvah eyvah. Yani orada çok daralttılar arkadaşlar. Onun için kendime yer bulamadım ama burada ciddi bir atak deneyeceğim. Toparlan, toparlan, <laughs> toparlan.
Ya bunu da görmüş oldunuz işte yani. Öyle ne tarafa gidiyoruz ya? Ha. Yani basayım gaza da aman virajlara böyle hızlı hızlı gireyim geçeyim olmuyor. İşte yani frene asılınca arka lastik çarpmış oldu. Bu da güzel bir örnek oldu aslında bizim için. Yanlış, yani ne kadar yanlış girilirse o viraja o kadar yanlış girdik arkadaşlar. Hani atak yapacağız diye açıkçası saçmalamanın da anlamı yok. Ona dikkat etmemiz lazım. Saçma ataklarda düşüyoruz arkadaşlar. Fizik kuralları çerçevesinde ataklarımızı yapmaya çalışmamız lazım. Neyse, dediğim gibi güzel bir örnek oldu. yirmi üçüncü sıradan yarışa devam ediyoruz. Muhtemelen ilk turu son sırada bitireceğiz. Jack Miller, bu arada sanırım onun başına belayı biz açtık. Buralara kadar onu düşüren biziz herhalde. Neyse, hep bize mi yapacaklar? Bu sefer bizde olmuş oldu. Bu arada o viraj ne kadar dalgalı bir virajdı öyle. Jack Miller'a burada bir atak yapacağız içeriden. Evet, güzel bir atak oldu. Devam ediyoruz. Sıradakilere bakacağız. Uyarı aldım mı? Almadım. Tamam, zaten çok avantajlı bir durum olmadı orada. Gruba yaklaşmak çabası içerisindeyiz arkadaşlar. Dışarıdan deneyeceğiz. Biraz içerisi tehlikeli olacaktır. Zaten yetişemedik. Evet, bir sıra daha yükseliyoruz. Burada içeriden tekrar deneyeceğim. Valentino Rossi ya açımı çok kapattı. Güzel bir atak yaptık ama daha iyi olabilirdi. Burada dışarıda kalacağım ama ya ne kadar dışarı çıktılar. Herkes dışarı çok çıktı. Evet, düşeceğiz. Düşmedik. Özür diledik takım arkadaşımızdan, devam ediyoruz.
Dışarıda kalacağım burada arkadaşlar. Açıkçası biraz içerisi tehlikeli oldu. Herkes içeri yöneldi. Burada da tekrar dışarı doğru. Şöyle rahatlayalım biraz. Evet. Joan Mir'i burada geride bırakabiliriz ama bir temas olur mu diye düşündüm. O amadan sonra onun için orada bir ama geldi. Tamam, güzel kurtulduk oradan. Burada bakın işte Morbidelli e, orayı kapattığı için çizgiyi arkadaşlar, viraja girmeden hesaplıyorsunuz tabii nereden döneceğinizi. O savrulmalar o yüzden oluyor. Gördüğünüz gibi bütün şeyler, sürücüler ip gibi tek çizgide. Burada bu arada bir atak geldi Marc Marquez'den bize. İçeriden deneyebiliriz yine. Özür diliyoruz, özür diliyoruz, özür diliyoruz. Kötü bir kötü bir kazaya sebep olduk. Evet, devam ediyoruz, devam ediyoruz biz. Biz düşmedik Allah'tan. Oo, ne kadar savruldu, hiç dönmedi. Bakar mısınız? Oo! Arkadaşlar elimize yüzümüze bulaştırdık bu iki virajı. Evet, sekizinci sıradayız. Morbidelli'yi gözümüze kestiriyoruz. Uygun bir an kolluyorum.
Yaklaştık iyice. Mecbur orada bir fren yapmak zorunda kaldım. Tekrar çıktık dışarı. Evet, şimdi bir atak deneyeceğim arkadaşlar. Dışarıdan. Çok dışarı çıktılar onlar da. Biz tabii dışarı, bayağı dışarıda kaldık ama güzel bir atak oldu. Kendimize yer bulduk burada. Yine deniyoruz. Evet, çizgiyi kaybettik ama Allah! Bagnaia sana ne diyeyim bilmiyorum ki ya. Ne diyeyim ben sana ya? Ne diyeyim ben sana ya? Bu millet nasıl gidiyor bu arada insan? Ya Bagnaia ben sana ne diyeyim ya? Arkadaşlar artık şu saatten sonra korkunun ecele faydası yok diyoruz. Bayağı bir zorlayacağız. Evet. Bayağı bir zorlayacağız. Heyecanlı olacak bundan sonrası. Kapat kapat, aman kapat o çizgiyi. Kendi takım arkadaşımız yine öyle bir kapattı ki o çizgiyi benim için. Ama hesaplı güzel yaslanmalarla rakiplerimize orayı geçtik. Evet, şimdi bizi mükemmel bir final turu bekliyor arkadaşlar. Heyecan dorukta. Savaşacağız. Elimizden geleni yapacağız. yedinci sıradayız. Çok hızlı gireceğiz artık. Morbidelli önümüzde. Hata yapmamamız lazım. Evet, şimdi atak sırası. Dışarıdan deneyeceğiz yine. Onlar da açılacaklar tabii. Çok hızlı girdik, çok hızlı girdik. Ama güzel girdik açıkçası. Çok iyi bir atak oldu. Çok çok iyi bir atak oldu. Heyecan dorukta. Johann Zarco pole pozisyonunu almıştı. Dur artık. Dur artık. Mükemmel bir frenleme yaptık arkadaşlar. Sağlı sollu motorumuzu çevirerek ve birinci sırayı aldık arkadaşlar. Bundan sonra yerimizi korumaya bakacağız.
Bir derin nefes alıyoruz. Bagnaia bizi, bütün planlarımızı bozdu orada. Evet. Verelim tam gücü burada. Evet arkadaşlar. Sağlam dönüyoruz burayı. Silverstone'da muhteşem, heyecanlı bir yarışın sonunda zafere ulaşıyoruz arkadaşlar. Mükemmel bir yarış oldu yine. Çok heyecanlı oldu son tur özellikle.
Before we go to see the celebrations on the podium, let's take a look at the final results in the MotoGP class.
Son tura kadar heyecanın devam ettiği güzel bir yarış oldu. Bagnaia'nın ee, hışmına uğradık orada. Fakat kendisi de bu arada dokuzuncu sıraya kadar tekrar yükselmiş. <laughs> Tebrik ediyoruz onu da. Gördüğünüz gibi. Evet, Rossi onuncu sırada bakıyoruz. Johann Zarco zaten pole pozisyonunu almıştı en iyi sıralama turunu elde ederek. Alex Rins ikinciydi. O da üçüncü olmuş. Aslında bu ikisi ilk şeyi bozmamışlar yani. Biz girmişiz sadece önlerine. Üf, tamam, güzel oldu. Bir an umudumu kaybetmiştim herhalde artık. Yani Bagnaia ile, Bagnaia ile orada kazayı yaptıktan sonra. Evet, tabii bize hışmı var gördüğünüz gibi biz birinci sıradayız, o ikinci sırada. Artık yakalaması da bu saatten sonra çok mümkün olmayacak bence. Devam ediyoruz arkadaşlar.
This rider has been able to impose a frantic pace on today's race, and now he and his mechanics are rightly going to party.
Hak ettik. Güzel güzel bir e, yarış oldu. Sadece oradaki o frenleme, ya onu da görmeniz iyi oldu açıkçası. Onu da görmek iyi oldu. Yani yanlış girilen virajda sert frenlemenin başımıza neler açtığını görmüş olduk. Zaferimizi kutluyoruz. Zaferimizi kutluyoruz arkadaşlar. Hak ettiğimiz bir yarış oldu.
Well, it's been a very intense weekend, and finally the moment has come for those riders who hung it out there to celebrate.
Özellikle son turu çok hızlı attık.
After such
Evet, kupamızı aldık, kaldırdık, kutladık. Tamam, geçiyoruz buraları. Buraları da geçelim.
Evet, devam ediyoruz. Bakıyoruz. Önümüzde bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane yarışımız kaldı arkadaşlar. Evet, bir sonraki yarışımız İspanya'da olacak. Tekrardan İspanya'ya gideceğiz. Motorland Aragon'da. Geçiyoruz burayı. Tamam. Şimdi geri dönelim. Ya geri dönelim derken şurada şu Kimi Ring'i gördükçe hala neyse <laughs> tamam. Tekrardan bakıyoruz. Ee, şirketlerin bize. Bu arada şöyle bir bakalım. Bu arada bizim anlaşmamız, biz arkadaşlar, e, kabul etmediğimiz için, yani hala belli bir süre geçtikten sonra biz anlaşmayı imzalamadığımız için tekrardan askıya alındı ya da iptal edildi, daha doğrusu askıya alındı demeyeyim. Evet, Ducati Lenovo medium'a gelmiş, orta seviyede ilgileniyor, low'du. Birkaç yarış sonra o tamamen ilgilenecekler. Bunların hepsi ilgili hale gelecek tabii ki. Biliyorsunuz bir sonraki sezonda yarışacağımız motosikleti ve takımı siz seçiyorsunuz. Şöyle tekrardan göstermiş olalım. Sizin seçtiğiniz takımla yarışacağız. Motorların anlık performansı, şu anki performansı ve maksimum performansını buradan görebilirsiniz. Bazılarının gördüğünüz gibi mesela Petronas Yamaha takımı maksimum seviyede buralara ulaşıyor. Mesela bir Ducati, e, Lenovo gibi değil. Bunlar fabrika takımları. Bir de bizimle birlikte girmek isteyen yeni takımlar var. Bunlardan da seçebiliriz arkadaşlar. Bu takımla anlaşmıştık ama gördüğünüz gibi şu arada, yani burada, e, Tissot Ducati Racing'in yaptığı teklif, e, zaman aşımına uğradı diyor. Geçti, süresi doldu.
Böylece fırsatını kaybettin bu yıl için diyor. Tamam, bu yıl zaten takımımızla devam edeceğiz. Bu takımları da gösterelim size. Evet. Bu videomuzda bu kadar arkadaşlar. Ee, bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Ee, abone olursanız videolarımızın devamından haberdar olursunuz. Videolarımızın devamı gelecek. Hem MotoGP'de, N B A iki K yirmi ikide, Bus Simulator'de, Kasım ayından itibaren Forza Horizon beş ve Farming Simulator'le birlikte The Bus oyununun, e, alfa sürümünü bekliyoruz. Alfa sürecinde şu anda gelişimde, onunla ilgili de videolarımız olacak. Yine e, Euro Truck Simulator ve American Truck Simulator ile ilgili videolarımız da gelecek. Ee, yeni başladık videolarımızı çekmeye biliyorsunuz arkadaşlar. iki aylık, bir buçuk iki aylık bir serüvenimiz var. Desteğinize ihtiyacımız var. Bu yüzden dile getiriyorum bu abonelik olayını. Abone olursanız bize destek olmuş olursunuz. Tekrardan teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Eyvallah arkadaşlar.